Çam ormanında meydana gelen yangın panik yarattı. İtfaiye ve orman ekiplerinin hızlı müdahalesiyle kontrol altına alınan yangının çıkış sebebi henüz bilinmiyor.
Oradan başlıyor. Başlamış. Kapıdan
Çam ağaçlarından oluşan ormanıyla Tire'nin sembollerinden biri olan Toptepe'de çıkan yangın korkuttu. Kuru otların tutuşmasıyla başlayan yangın rüzgarın etkisiyle kısa sürede büyüdü ve yayıldı. Yangın ihbarını alan Tire Orman İşletme Şefliği ve İzmir İtfaiyesi bölgeye arazöz ve itfaiye ekipleri yönlendirdi. İtfaiye ve orman ekiplerinin hızlı müdahalesiyle kısa sürede kontrol altına alınan yangında neyse ki çam ağaçları yanmadı. Kontrol altına alınarak söndürülen bölgede soğutma çalışmaları sürüyor. Polis yangınla ilgili inceleme başlattı.
Oradan başlıyor. Başlamış. Kapıdan gidiyor. Kapıdan